Herkese yeniden merhaba. Bu merhabam size 2500 kilometre öteden geliyor. Instagram'daki takipçilerim biliyorlar elbette ki. Hayatımda geçen yıl bir takım değişiklikler oldu. Şu an Hollanda'da yaşıyorum. Bununla ilgili de bir video hazırlamayı düşünüyorum yakın zamanda. Bittiğinde kanalıma koymuş olacağım. Ama şimdiki videom tabii ki Türkiye'de benim en çok gitmekten zevk aldığım, keyif aldığım, tatil deyince nereye gidelim denilince aklıma ilk gelen yer Kaş. Onunla ilgili olacak. Biz Kaş'a birkaç yıldır üst üste gidiyoruz. Tekrar gider miyiz, ister misin diye sorsalar bir saniye hemen valizimi hazırlıyorum derim. <laughs> O kadar seviyorum Kaş'ı. Biz en son 18 Temmuz 2022'de oradaydık. Yani Kaş'ın benim açımdan özel bir yeri var gibi geliyor. Çok aşırı kalabalık değil. Kendi içerisinde yaşayan insanları da var. Onlar da bir şekilde turistlerle, ülkenin başka yerlerinden, işte dünyanın başka yerinden gelen insanlarla iç içe geçmiş yapısı. O beni çok etkiliyor. Yani böyle sanki ücra bir köşede kalmış, kimse oraya dokunmamış gibi geliyor bana Kaş. Ve lokasyon olarak da birçok yere yakın. O yüzden görmek istediğiniz yerlere istediğiniz plan programı yaptığınızda çok rahatla gidebiliyorsunuz. Farklı yerleri görebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen videomuza geçelim.
Selam. Şimdi Bella Vita Pizza'ya gidiyoruz. Oranın pizzaları çok güzel. Geçen yıl grup olarak gelmiştik, iki çift o halde. Sokak lezzetlerini denemek istediğimiz için birer dilimlik kadar yemiştik. Maksimum iki dilimlik kadar. Şimdi biraz açız. Belki ayrı ayrı yeriz. <laughs>
Bence ayrı ayrı yemeyelim, başka şeyler de yeriz. Paylaşalım.
Olabilir belki de. Orası rezervasyonla çalışmıyor. Ama çok dolu olduğu için gidiyorsunuz. Masalar doluysa adınızı yazdırıyorsunuz. Numaranızı bırakıyorsunuz. Masa boşaldığı anda hemen sizi arıyorlar. O yüzden yakınlarında dolaşırsanız sizin için avantajlı olur. Zaten hemen Kaş Meydanı'nın ortasında Bella Vita Pizza. Gidince oraya da çekeceğim sizin için.
Şimdi biz adımızı yazdırdık. Önümüzde bir masa var. Bekliyoruz. O yüzden hemen pizzacının yanındaki banklardayız. Zaten tüm halk burada gece.
Beklemek dışında yapılacak bir şey yok.
Evet, bekliyoruz çünkü buna değecek. Bu arada ilk günün heyecanıyla BunBun Kaş'a gitmiştik. Oranın videosunu çekmeyi unuttum ama fotoğraflarını ekleyeceğim. Onunla ilgili birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. BunBun çok çok özel bir ekmeğe sahip olan bir hamburgerci. Doğru söylüyoruz galiba, hamburgerci.
Doğru, doğru. Aynen. Eti de çok özel.
Eti de çok özel. Kullandıkları soslar çok özel. Tamamıyla el yapımı, ev yapımı, öyle söyleyelim. BunBun Kaş. Instagram hesaplarını etiketleyeceğim zaten. Kaş'a geldiğinizde mutlaka Bun Bun'a uğramalısınız. Benim favorim, aslında ikimizin de favorisi Hangover.
Hangover.
Çok güzel.
Yemesi zor ama lezzeti efsane bir şey.
<laughs> Biraz evet, yerken kirleniyorsunuz.
İçi dolu çünkü.
Evet, çünkü malzemeleri gerçekten çok çok dolu. Ekmekleri çok özel. Yani başka hiçbir yerde bulabileceğiniz bir lezzeti yok ekmeğinin, öyle söyleyeyim.
Fesleğenli ayranı da unutmamak lazım.
Evet, aynen, iyi hatırlattın. Fesleğenli ayranını da mutlaka denemelisiniz. Oraya özel. Beklerken size aktarabileceklerimiz bunlar. BunBun Kaş'ı etiketliyor olacağım. Instagram hesaplarında takip edebilirsiniz. Bu arada odağı hiçbir zaman doğru tutturamıyorum. <laughs> Şöyle bakmam gerekiyor.
İlk seride böyle şeyler olur.
Evet, acemiyiz. Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Bu arada tekne turu da yaptık. Biz son 2 yıldır akvaryum teknesinde yapıyoruz. Kekova, Kaleköy, birçok adalar ve 5 ada yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Hatırladıklarım arasında bunlar var.
Akvaryum koyu var.
Akvaryum koyu.
İnlice'ydi galiba yanlış hatırlamıyorsam, öyle bir yer var.
Evet, birçok uğrak noktası var. Her yerde duruyor. Yarım saat yüzme molaları var. Kaleköy'de biraz daha uzun kalıyorsunuz çünkü kaleye çıkmak isteyen misafirler olabiliyor. Biz kaleye geçen yıl çıktığımız için bu yıl çıkma ihtiyacı duymadık.
Çıktık, bir daha çıkmayacağız.
Kaleköy'de mutlaka öneriyorum.
Anka.
Anka, evet, Anka kafede gerçek keçi sütünden yapılma dondurmalar var. Mutlaka yemelisiniz. Benim favorim şeftali ve muzlu.
Benim muz, fındık, şeftali üçü de.
Evet, üçü de. <laughs> Onları öneririz. Onlardan yiyebilirsiniz. Oranın denizine de girebilirsiniz. Ama çok İskeleden bu tarafı biraz sığ ama iskeleye yakın taraflara da girebilirsiniz tabii ki. Genelde tekneler Kaleköy'de 1 saat kadar mola veriyor.
Müze kartı önemli bu arada.
Evet, Kaleköy'de müze kartınız varsa aşağı tarafta lahitler var. Oraya girebiliyorsunuz. Kaleye çıkmak istemezseniz eğer. Başka hatırladığımız neler var sizle paylaşabileceğimiz?
Kekik alabilirsiniz.
Evet, dağ kekikleri var. Orada kadınların kendi el emeklerini sattığı pazarlar var.
Evet.
Takılar, tokalar var, yazmalar var, elbiseler var.
450 merdiven çıkacaksınız. Bunu da unutmayalım.
<laughs> Evet, kaleye çıkmak için biraz fazla efor sarf etmeniz gerekecek. Ama oradaki manzara verdiğiniz efora gerçekten değer. Akvaryum teknesinin aşağı katındaki masaları, cam bölmeleri var. Orada batık şehrin içinde kalan kalıntıları görebiliyorsunuz.
Teknenin zemini cam yani.
Evet, yani suyun altını görebiliyorsunuz.
Suyun altını görebiliyorsun.
Batık şehirden kalma testiler, işte bazı eşyalar vesaire, onları görebiliyorsunuz. Zaten kaptan çok bilgili. Size geçerken birçok şekilde rehberlik yapıyor. Biz genelde üst katında olmayı tercih ediyoruz. Üst katındakiler de gezerken aşağıya inip masalardan bakabiliyorlar. Akvaryum teknesini beğenmemizin sebebi yatay şekilde konumlandırılmış şezlongları var.
Tamam. 2 dakika ver.
Evet, öyle söyleyebiliriz. Genelde biz sancak tarafında S3, S2 oraları tercih ediyorum.
S2. Evet. Yemekleri balığın yağında tavuğu kızartmışlar mesela.
Evet, bu yıl biraz öyleydi ama geçen yıl çok güzeldi.
Geçen yıl kusursuz.
Geçen yıl kesinlikle kusursuzdu.
Fiyatlar yine de uygun.
Fiyatlar yine de uygun.
Yani yanınızda su bile taşımanıza gerek yok.
Evet. Aynen.
Teknede istediğiniz kadar içecek alın.
Aynen.
Sabahtan akşama kadar içtiğiniz 70-80 lirayı geçmiyor yani.
Evet. Orada adisyon hesabı açılıyor size.
Ki karpuz ikramı, pişi, buna benzer şeyler de günün sonuna doğru oluyor.
Evet. Karpuz, pişi, evet veriliyor. Adisyon açıyorsunuz. Açtıktan sonra da inerken ödeme yapabiliyorsunuz.
Aynen.
Bu şekilde. Şimdi bizim sıramız geldi.
Sıramız geldi, gitmemiz lazım.
Evet, gitmemiz lazım. Öpüyoruz sizi. Görüşürüz.
Bay bay.
Eray dayanamayıp tekrar hot dog yemek istediği için bir tane söyledik.
Hot candır.
<laughs> Acılı.
Acılı.
Evet.
Acılı.
O zaman bize afiyet olsun.
Günaydın. Size Kaputaş Beach'in de hemen videolarını göstereceğim. Buraya girmiyorsanız bile, yani girme imkanınız yoksa bile mutlaka bu güzergahta durup fotoğraf çekebilirsiniz. Çünkü çok güzel manzarası var. Ben size hemen şöyle kamerayı döndüreyim. Denizi biraz dalgalı, evet, ama yani çok güzel. Sabah saatlerinde gelmenizi öneririm. Çünkü zamanı kaçırırsanız park sorunu yaşayabilirsiniz. Burası biraz dik yamaçta. Biraz şuradaki merdivenlerden inmeniz gerekecek. Başı şu tarafta. <laughs> Buradan böyle aşağıya doğru iniyorsunuz. Plajda yine şezlong şemsiye ücretli. Kullanabilirsiniz o şekilde. Hemen şöyle göstereyim. Yanlış hatırlamıyorsam bu kanyonun ucu Saklıkent'e bağlanıyor. Denize girmiyor olsanız bile buradaki bu manzarayı görmenizi tavsiye ederim. Yolun biraz daha ileri tarafında tamamen plajı gören bir alan da var. Genelde insanlar fotoğrafı oradan da çektiriyor. Kaputaş'ı mutlaka görmelisiniz. Kaputaş'la ilgili birkaç bilgi daha vereyim size. İlla şezlong şemsiye kullanmak istemiyorum derseniz kendi şemsiyeniz ve kamp sandalyeniz vesaire, havlularınız o şekilde sahile serip de kullanabilirsiniz. İçeride yine yiyecek var. Kullanabileceğiniz duş alanları, tuvaletler var. Bu yıl tabii ki fiyat politikaları biraz geçen yıla göre fazla, öyle söyleyeyim. Ama yine de eğlenceli bir plaj. Kaş'a geliyorsanız mutlaka Kaputaş'a gelmenizi tavsiye ederiz. Midyeyi mutlaka şöyle göstereyim. Ali Dayı'da yemelisiniz. Biz her sene geldiğimizde karıştırıyoruz. Ama size ufak bir tüyo vereyim. Abi kardeş çalışıyorlar. Abi kardeş mi çalışıyorsunuz diye sorarsanız orada yiyebilirsiniz. En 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 lezzetlisi orası.
Şimdi meşhur falafel yiyeceğiz. Bahçeleri varmış. Normalde burada da yiyebiliyorsunuz. Hemen meydandan biraz yukarı çıkıyorsunuz. Bahçelerini deneyelim dedik. Çok güzel bir lezzet. Bu yıl nohut dürüm de varmış. Geçen sene yoktu. Onu da deneyelim istiyoruz. Normal dükkanların hemen aşağısından iniyorsunuz. Sola doğru dönüyorsunuz. Burada bir tava dondurmacısı varmış. Tava dondurmacısından hemen sol taraftan gireceğiz. Bizi karşılayacaklar. Çok tatlısın. Yakalandım. Ne olacak şimdi?
Günaydın. Dün Kaputaş'taydık. Bugün de Hidayet'in koyuna gidiyoruz. Orası da gerçekten çok güzel bir beach. Detaylarını da size oraya gidince çekeceğim.
Selam. Şu an Zaika'dayız. Burası yenilenmiş. Eskiden Kaş meydanda bir yerdeydi. Ama yeni mekanları çok çok daha güzel. Yemek için şu an sıra bekliyoruz. Herkese selam. Bugün Kaş Liman Ağzı'ndayız. History Bungalow Hotel Beach var burada. Her yıl oraya geliyoruz. Çok güzel. Tesis çok temiz. Çalışanlar çok ilgili. Ayrıca deniz de çok güzel. Size hemen oranın manzarasını da göstereyim. Liman ağzına giden Kaş Meydan'da küçük tekneler var. Belli bir ücret karşılığında sabah buraya gelebiliyorsunuz. Yine istediğiniz saatte de dönüş yapabiliyorsunuz. Şimdi size etrafı göstereceğim.
Tutuyorsunuz burnunda kalacağım
Şimdi de Kaş'ta tatlıyı nerede yiyebiliriz diye bir sormak istedik. Bize Cafe Granada'yı önerdiler. Şimdi burada profiterol ve...
Şeker kullanıyor musun?
Hayır, kullanmıyoruz, teşekkürler.
Yok, kullanmıyorum.
Profiterol ve panna cotta deneyeceğiz. Çok güzelmiş burası. Evet, az şeker kullanıyorlarmış.
Evet, tatlıları az şekerle yapıyorlar ve soslarına kadar hepsi el yapımı.
Evet. Çok önerdiler. Bakalım deneyeceğiz. Gerçekten doyamadım. Hala damağımdaki son tadını almaya çalışıyorum. Bizim gibi şeker kullanmayan insanlar için efsane lezzetli. Hiç baymıyor, kesmiyor sizi. Çikolataları da öyle, içerisindeki kremalar da öyle. Ben profiterol denedim. Gerçekten çıtır çıtırdı. Çok taze olduğu belli yani. İyi ki sormuşuz diyoruz. Midyeci çalışanlara da teşekkür ederiz burayı önerdikleri için. Biz tatilimizi bitirdik. Şu an Dalaman Havaalanı'ndayız. Uçağımızı bekliyoruz. Bu arada biz Dalaman'a geldiğimizde araç kiraladık. Kaş içerisinde gezebilmek için, beachlere, işte bazı uğrak yerlere gidebilmek için. Araç kiralama firması olarak Enterprise tercih ediyoruz. Bizim için daha avantajlı.
Belli dönemlerde kampanyalar oluyor. Mesela buraya geldiğimizde günlük 40 lira gibi düşük bir ücretle aracımızı otomatiğe çevirebildik. O yüzden şirket politikası, hizmet politikaları bizim için daha avantajlı oluyor. Onu tercih ediyoruz. Kaş tatilimiz gerçekten güzeldi. Her zaman buradan mutlu, keyifli ayrılıyoruz. Umarım sizin de yolunuz düştüğünde size rehberlik edebildiğimiz yerlerde güzel vakit geçirirsiniz. Şimdiden uğrayacak olanlara iyi tatiller diliyoruz. Hepinizi öpüyorum.
Kaş'ta gezdiğim, gördüğüm yerler genel hatlarıyla bu şekildeydi. Unuttuğum yerler olduğunda mutlaka açıklama kısmında bahsediyor olacağım sizin için. Umuyorum oraya gitmek isteyen insanlar için ufak da olsa bir rehber olmuştur. Bu arada bir sonraki videomun editini bitirmek üzereyim. Neyle ilgili olduğu, neresiyle ilgili olduğu sürpriz olsun. Aslında biraz böyle bir ipucu vermek istiyorum ama sabredeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.